Gerizekalı ne haber? Tipe bak. Dur tipine biraz dalga geçeyim. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Şeytan görse namaza başlar diyeceğim de şeytan bunu görse şey olur la. Der ki benden tipsizleri de varmış der. Tipe bayı. Tipe bayı. Dişlere bak. Vurayım o tipe. Dişleri de pis. İnsan biraz ağzını yıkar. Koca gari. Bunu bir türlü bulamadık. Kod nerede la? He? Seni var ya o sopayı alırım. O kana var ya. Asıl beni alsın. Tövbe yarabbim. Çözdüğüm oyunun kodunu arıyorum ya. Error verdim. Salak karı seni. Beynim error verdi senin yüzünden. Asıl bug'a ben girdim. Köpek. Her neyse hamsiler. Cezaya geçelim. Makineye atmıştım. Makineden aldım bunları tekrardan kirli. <laughs> Hayır. <laughs> Sanırım ölüyor.
Ailesi. Tamam, sen de abone ol, benim kanalım Anan Gaming TR. <laughs> Öyle bir şey mi var? Salak ya. Salak seni.
Ama gitmiyor böyle. Bir saat siliyor ne? <laughs> Bir saat siliyor ne orada? Baksana bak şimdi. Böyle daha iyi bence. <laughs> Sesi kısmamış. <laughs> Sesi kısmamışım. <laughs> Sesi kısmamışım. <laughs> Tamam gülmüyorum. <laughs> Ne cringe bir video lan bu. <laughs> Bunu iki yapalım. <laughs> Dondum. Karının parmağını mı kesecek? Ulan oğlum. Karının eli nerede? Karının eli yokmuş. Karı yemek yerine parmağını mı koyar her yemeğe? Tamam etin fiyatı bu kadar pahalı olabilir ama ay! Ay! Hayır! <laughs> Gerçekten kesme tabii ki de. Aman tanrım hayır ya.
Anam. <laughs> Selamun aleyküm, benim adım Azrail. Kız ne kadar güzel korktu öyle. Ne kadar inandırıcı korktu. Kızın korkmasına bakın millet. Ha böyle. <laughs> Bak bak kızın korkmaya bak. <laughs> Uyanmasına bak. Bak bak. <laughs> Öyle korkut. Öf. Tipe bu. Salak. Bir koyacağım arkadan götüne, yapışacak yere. Göte bayağı. Böyle bir tane götüne sokacağım abi bidonu. <laughs> Tövbe tövbe. Arkandayım. <laughs> Götüne girdi. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ne oluyor? Oğlum sıkıştık lan. Koymuşlar oraya. Karısı koymuş herhalde. Terk ediyorum seni herhalde. Aa, terk mektubu. Ben gidiyorum. Hayatından çıkıyorum. <laughs> Biraz dublaj yapayım. Seni lanet olası. Aha sıçtı Cafer, bez getir. Bir şey olacak. Bir boklar olacak. Yeter da. <laughs> Lan. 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 <laughs> Biliyordum böyle bir şey olacağını. Ben nasıl tahmin ettim? Hep böyle genellikle şey duruyorlar ya böyle sakin sakin sessizlik oluyor. Bir ebesini sattığım çıkay dışarı işte. Diğer videoya geçelim. <laughs> Granny mi buz ya? Aa! Anam! Aa! Ağzını kırdımın. Ağzını kırdım. <laughs> Ses çıkay karı bayılma oğlum. <laughs> Ay çok güzel.
Ulan. Parça oldu lan. Buz oldu. Karıya bak. Tabii. Ah, seni de döveyim biraz. Gir avranın içine. Gir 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 gir. Bak ne güzel sıkıştırdım seni. Kafan ezilsin orada. <laughs> Oğlum, oğlum çok kötü bir şey oldu lan bu. Dua et erkek değilim. Ay tek kalkay. Lan Granny'yi şey yapacak kadar abaza olan var mı lan? Yo artık. Girerim. <laughs> Allah'ım ya. Ama bak bak karıyı sıkıştırırım. Çok hoşuma gitti bu. Yani dayak yemek istiyorsun. Ben seni dövmek istiyorum tamam ama şu arabayla kastı lan. Oha! Karı can çekişi. <laughs> Oğlum ne komik oldu lan. Ay çok mutluyum. Arabanın içine girdi ya. Ay gerizekalı. <laughs> Ay ne komikti o. Allah'ım sen midemizi koru ya Rabbim, amin. <laughs>